İsrail'in Lübnan'daki Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne yönelik saldırılarına Amerika Birleşik Devletleri'nden de tepki geldi. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin, İsrail mevkidaşı Yoav Gallant'la telefonda konuştu. Austin, Lübnan'daki operasyonların en kısa zamanda sona ermesi ve diplomasi yolunun açılması çağrısı yaptı.
Gazze'de ve Lübnan'da sivilleri katleden İsrail saldırılarını hedef ayırt etmeden sürdürüyor. Öyle ki İsrail artık Birleşmiş Milletler personeline bile saldırıyor. Dünyadan gelen tepkilere kulağını tıkayan İsrail ordusu günlerdir Lübnan'daki Birleşmiş Milletler Geçici Barış Güçlerini vuruyor. Perşembe gününden beri beş Birleşmiş Milletler askeri yaralandı. Birleşmiş Milletler'den yapılan açıklamada bir askerin yaraları nedeniyle ameliyat edildiği ve durumunun iyi olduğu bilgisi verildi. İsrail'in saldırganlığı en yakın müttefiki A B D'nin de tepkisini çekiyor. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin, İsrailli mevkidaşı Gallant'la telefonda görüştü. Lübnan'daki Birleşmiş Milletler personelinin güvenliğinin korunması gerektiğine dikkat çekti.
Uh, I spoke by phone earlier with my counterpart uh, in Israel.
Austin, İsrail'in Lübnan'daki askeri operasyonları en kısa zamanda sonlandırıp diplomasiye yol açması gerektiğini de vurguladı. İsrail'in uluslararası hukuku umursamayan saldırılarına en sert tepki gösteren ülkelerin başında İtalya ve Fransa geliyor.
Sapete, il quartier generale della missione UNIFIL e due basi italiane sono state raggiunte da colpi di arma da fuoco sparati dalle forze.
İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, Birleşmiş Milletler Misyonu ve iki İtalyan üssünün vurulmasının kabul edilemez olduğunu söyledi. İsrail saldırılarının Birleşmiş Milletler'in bin yedi yüz bir sayılı kararını ihlal ettiğini vurguladı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron da bölgede yedi yüz Fransız askerinin bulunduğunu hatırlatarak barış gücünün İsrail tarafından kasıtlı olarak hedef alınması kabul edilemez dedi. Saldırıların tekrarlanmasını tolere etmeyeceklerini ifade etti. İtalya, Fransa ve İspanya ayrıca İsrail'e kınayan ortak açıklama da yayınladı.
Délibérément par les forces armées israéliennes. Nous le condamnons, nous ne tolérons pas.
İsrail, Lübnan'daki Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün bulunduğu noktadan beş kilometre kuzeye taşınmasını istiyor. Birleşmiş Milletler bunu kabul etmiyor.